Merhabalar, hepiniz Şotigame'e hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra Kaptan Tsubasa Dream Team'le bir video çekelim dedik. Abi biliyorsunuz uzundur girmiyorum. En son bir canlı yayında girdim. Kadrom baya baya eskidi. Yani nasıl bu kadar eski bir kadro bilmiyorum. Gerçi en son işte Matsuyama, Genzo bilmem ne filan geldi. Bunların analizlerini filan yapmayacağım. Yapanlar var zaten. Eskidiler bunlar. Şöyle takımımı size bir göstereyim. Hatta mümkünse şu takımla bir test sürüşüne falan çıkabiliriz. Yani şu takım ne durumda arkadaşlar? Mücadele etmeye değer mi? Bu muydu lan benim takımım? Buydu galiba. Evet, takım bu. Takım bu. Takım bu. Özelliklerine bakıyorum. Misaki'miz tam. İşte Tsubasa şöyle böyle idare edebilir. Hyuga biraz eskimiş olabilir. Ya bu Natural Ozan'ın filan eskidiğine ben çok şaşırmıştım ya. Hatta mesela bunların çöp olması çok ilginç geldi bana ya. Vallahi çok ilginç geldi. Bilmiyorum yani şu an Aralık'ta biliyorsunuz yeni sezon gelecek. Yeni samuraylar gelecek. Belki yeni samuraylarla birlikte takım ne olur hiçbir şey. Abi ne olur ya. Ne olur hiçbir şey olmaz abi, adamlar çatır çatır oynuyorlar hala bu oyunu ya. Böyle toka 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 toka. Bu arada Kaptan Tsubasa E çıktı. H'ten sonra H'de kardeşim buna böyle kafa atacak, böyle bunu sarsacak bir şekilde gözükmüyor ya. Hala bu lanet olası oyun şey gibi abi, nasıl bir oyun yaptılarsa, tamam oyun çok güzeldi. Club sen nasıl bir firmaysan yani. İsteye isteye bu oyunu bitirmek için oyunu yalvarıyor ama oyun bitmiyor ya. Çok saçma bir şey değil mi ya? Bilmiyorum yani, bana öyle geldi ya. Bir insan kendi oyununu bitirmek için o kadar uğraşır ki oyun zaten bitti bitiyor. Son böyle demlerinde ama baktığın zaman hala yine sağlam bir kitlesi var. Az da olsa oynanıyor yani. Ve işte klasik oyunun 6 yıldır hiç bitmeyen şeyi now loading. Bu arada benim tarafımda büyük ihtimalle de neredeyim ben? Abi gümüş 3 müyüm? Tanır lan insan gümüş 3'te oynasın. Büyük ihtimalle bana şey gelecek abi. Ne derler ona? Bot gelecek. Bot gelirse vallahi oynamam hocam. Hocam bak bot gelirse oynamam. Vavi oğlum zaten herifin isminde hayır yok. Vavi bilmem ne 57 bond bilmem ne. Bu bize gelmez hocam. <laughs> Bu bize gelmez abi. Bu arada Dream Team yayınlarını özlediniz mi ya? Dream Team bayağıdır oynamıyor ama bu takımla neyine oynayacağım ben ya? O da var yani.
こんにちは。
Aa!
Aa, bot değilmiş. Bak abi hala Tsubasa sana koyayım diye çıkıyor ya. Lan Nitta. Nitta kardeş. Sen Tsubasa'nın sana koyayım dediğine bakma. Koymaz o. Oğlum eski Tsuculardan kim kaldı ya? Eskiden biz vardık. Bak hala oynuyorum bu oyunu ha. Gel bakalım Kishida. Abi hayvan gibi bu Kishida ya. Bildiğin hayvan. Ama Şoticik ne yapacak? Şoticik ne yapacak? Onun hiç tahmin etmeyeceği bir şey yapıyorum. Şimdi de şöyle bir çakalım. Haydi bakalım. Abi CT2'nin hala ekmeğini yiyorsun lan Dream Team. Hala CT2'nin ekmeğini yiyorsun ya. Bu arada güzel kardeşlerim, daha fazla CT2 değil lan. Dream Team videosu istiyorsanız hemen şimdi böyle tak tak tak, ben nasıl böyle çaktım? Siz de hemen YouTube'un like butonuna böyle çakın. Kaçtı herif. Abi ama bu kadar da erken yapma. Yeşil ekran verme. Ananı avradını, yeşil ekran mı? Kaçtı. Yapma. Yapma. Ama çok kötülük kim ya. Yani abi şimdi ne olacak? Kaçtın mı geldin mi? Oğlum bu herif aha gitti. Tamam, çok güzel. Kazandın şoti. Kazandın şoti. Geçirdin şoti. Şoti geçirdin. Abi herifi böyle görüyorsun değil mi? 2 dakika böyle yaptım ben. Tak tak. Tak tak. Tak tak yaptım. Adamı hemen istemeden de olsa geçirdim yani. Yani çok böyle istemiyordum geçirmeyi. Ama oyun bana dedi ki Şoticim geçir ya. Neyse. Çok fazla goy goy yapmayalım. Takımı nasıl? Oha, Silver 4'ü çıkardı beni. Geliyorum. Bir tane daha atayım. Böyle ne derler ona, böyle şey gibi geliyorum böyle. Hoppa. Uça uça geliyorum. Bu arada şimdi tabii bu hesabı gören aranızda hesabı böyle bizden daha iyi olan lan şoti gel bir çakayım sana diyenler de var. Bekle, sıranız gelecek. Sıranız gelecek. Sizi de parçalayacağım. Evet, kim geldi? Mo Peace. Çinli gelmiş. Çinli'ye vuracağız demek abi. Muhteşem takım. Benim mi? Yok lan, bu onun takımı. Benim takımım mı? Abi takımı tanımıyorum, oynuyorum ya. Takımı tanımıyorum daha. Vallahi takımı tanımıyorum ya. Oo, Fransızlar var. Aoi var. Tsumisi. Vay, İspanyollar. Kalede Müller. Acayip bir takım kurmuş lan bu. Ama tabii biz şimdi oyunu tam böyle anlayamadığımız, şöyle bir hey yapayım ona ya kardeş.
Kardeş gözünü seveyim ha. Valla bak o gözü severim ben. Şu Misaki ile bir meçava girelim. Neymiş Misaki? Aa, Misaki zayıfmış. Tamam. Bu da bot değil. Şimdi sevgilim sen diyeceksin ki beni, tamam mı, pas atacaksın diyeceksin. Ay öyle bir şey demiyorsun. Ama ben yine sana böyle çalımı atıyorum. Tamam kardeşim. Al bakalım şu Tsubasa'ya. Şimdi Tsubasa sonra Michael geldi. Michael sen ne yapabilirsin oğlum bana ya? Şimdi bunda çekme var mı? Yok. Ama olsun. Ben yine şöyle şuraya doğru bir atacağım topu.
大空を自由に羽ばたけ。
Evet. Evet. Şu an topu attığımın farkındasınız. Şu an topu attım. Keşke bir çalım atsaydım ya. Ya kartları da tam böyle çözemedim kartları da. Ama olsun. Gel bakalım buraya güzel kardeşim. Şimdi bu Gentle'ı bu Hyuga geçip bu Gentle'ı bu Hyuga geçer. Geçmesi lazım ama ya. Hala RNG ya. Kardeşim. RNG yapma ama ya. Terbiyesizlik yapma. Bak RNG yapıyorsun yine ya. Gelir gel başlar başlamaz. O var ya. Abi bir kayalım abi. Bir tane yapalım. Bir tane daha bundan yapalım. Buradan top çıkmaz. Anca şoti taktiği yaparsa çıkar. O da şimdi şoti taktiği yapamaz. Anladın? Yapabilir mi? Al yavrum o topu. Tamam, adamım aldı. Roberto zaten oyunun değişik özelliklerinden bir tanesi var Roberto'da ya. İki kişi geldi. Mamario. Abi tackle. Abi bunun her tarafı açık. Tamam. Ben basayım abi pası. Basayım abi pası. Şu şeker kardeşime atayım topu. Evet şu an kaydı. Oo, düz intercept yaptı. Ana! Evet. Oo, tehlike. Abicim. Oha 100K şut. Abi vururum abi. Abi 100K şutu gördüm şimdi. 100K şut. Ne ara çıkmış lan 100K şut? Kardeş sen 100K şutla sana çalım yapacağımı mı düşündün? Sen galiba aklını peynir ekmekle yedin. 100K şut geliyor lan kaleye. Manyak. Kalecilik 100K mı tutacak? Aha full power'lar havada uçuyor. Ana böbreklerine girdi galiba. Gel yavrum.
Ben adamadım, doladım şu an. Şu an Müller'in boynuna doladım abi. Şu an Müller'in boynuna. Kardeş yoralım mı seni? Yorul lan, zaten bir sike yaratıyor. Yorul yavrum. Yorul. Pas verdi. Nasıl geçirdi abi? Abi 100K şut mu olur ya? Bir de bana diyorlardı ki geçen canlı yayında. Lan bu Müller güçsüz diyor. Oğlum 100K vuruyor. Neresi güçsüz ama böyle Müller mi? Böyle güçsüz adam mı olur lan? Aklınızı peynir ekmekle mi yediniz lan? 100K oğlum herif. Bak topu kime attı. Ama bu oyun, bu şey büyük terbiyesizlik. Sana koyayım dedi. Abi ben ne yapacağım? Nasıl çıkacağım? Abi ben çıkamıyorum buradan. Vay arkadaş ya. Tuzağa düştüm. Ama sen oğlum ağır malsın ya. Kardeş. Kardeş bak şuradan bir tık siktir oldun gittin de. Kardeşim sen ağır malsın ama ya. Kusura bakma yani. Adamın üstüne bir bakıp neyi var neyi yok diye baksana ya. Ağır mal. Sangat. Abi ne adamlarla oyun oynuyoruz burada ya. Vallahi ne adamlarla oyun oynuyoruz ya. Ağır mal ya. Dingil herif ya. Molos. Molos. İzlemez bu videoyu Allah'tan da. Abi herif dingil ya. Üstüne bakarsın ama Cito'ya gelmiş. Neyi var bu adamın? Bir bak üstüne ya. Aptal adam yani. Yok lan oynamıyorum yeter. Ama umarım tadı damağınızda kalan bir video olmuştur. Daha fazla Dream Team videosu için hemen böyle like butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Başka bölümlerde inşallah görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.